Kadir Suresi malumunuz çoğunluğun görüşüne göre Mekke'de nazil olmuş Mekki bir sure. İlk ayet İnna enzelnahu fi leyletil kadr. İnna muhakkak ki biz enzelnahu onu tenzil ettik yani indirdik. Fi leyletil kadr, Kadir gecesinde. Buradaki onu yani enzelnahu'nun sonundaki hu onu demek. Onu denilen şeyin Kur'an olduğu konusunda görüş birliği var. Yine Bakara yüz seksen beş hani o bildiğimiz ayet. Şehru Ramazanillezî unzile fihil Kur'an, hani o Ramazan ayı ki onda Kur'an indirildi ayetini hatırlarsınız. Yine Duhan suresi İnna enzelnahu fi leyleti mübareketin, biz onu yani Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik ayetini de hatırlarsınız. O ayetin daha çok Berat gecesine işaret ettiği söylenir ama alimlerin çoğu orada kastedilen gecenin Kadir gecesi olduğunu da söylerler. Sonuçta o gecede Kur'an indirilmiş oluyor. Duhan suresi üçüncü ayetinde kastedilenin Kadir gecesi olduğunu düşünürsek ki büyük ihtimalle öyle zaten. Orada bir sonraki ayette de hani Kadir gecesinin şöyle bir özelliğinden de bahsediliyor. Katımızdan bir emirle her hikmetli işe o gecede hükmedilir. Hani Berat gecesi için söylenir ya, rızıklar, eceller, önemli işler hep o gece belirlenir, hükme bağlanır diye. Ha işte o gece Berat gecesi değil de Kadir gecesi oluyor bu durumda. Yani işlerin kimin ölüp kimin yaşamaya devam edeceği, kimin kiminle evleneceği, kimin ne kadar rızık kazanacağı, kimlerin zafer kazanıp kimlerin yenileceği gibi genel meseleler o gecede belirleniyor, takdir ediliyor. Burada genel veya önemli büyük işler demişler. İşlerin ayrıntılarını ayırmışlar genelde. Yani kimin ne kadar rızık veya mal mülk ne kadar para kazanacağı genel bir şeydir. Hani işte o kazandığın parayla hangi renk ayakkabı alacağın ayrıntıdır yani. Burada hangi renk ayakkabı alacağın değil de ne kadar kazanacağın belirlenir gibi bir ayrım yapmışlar. Hani metafizik alemin bürokrasisi nasıl işliyor bilmediğimiz için bu konunun detaylarına giremiyoruz. Fakat şu söylenebilir: enzelna indirdik demek. Yani tek bir seferde o işi yaptık, bitirdik. O iş halloldu. Nezelna denilseydi eğer parça parça indirdik. Bir süreç içinde peyderpey indirdik demek olacaktı. Ama nezelna yerine enzelna denilmiş. Hani alimler bunu da, geçmişteki alimler, geçmiş geleneksel tefsir kitaplarımızda bu iki şekilde açıklanmış. Yani işte bir kısmı indirmeye başladık diye açıklamışlar. Bir kısmı da işte uluhiyet makamından dünya semasına, yani dünyaya değil de dünya semasına tek seferde indirildiğini, sonra olayların akışına göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a parça parça vahyedildiğini söylemişler. Yani o dönemin kozmoloji veya astronomi anlayışına göre hani semalar bizim bugün bildiğimizden daha farklı şekillerde anlaşılıyor. Yani çoğu tefsirde zaten sema kavramıyla ilgili izahlara bakarsanız hani semaların yıldızlarla veya gezegenlerle açıklandığını görürsünüz. Ama hani maddi ve manevi alemin karışımı gibi bir şey düşünmüşler. O izahları onlara bırakıp şunu diyebiliriz. Hani o tek seferde indirilen şeyin Kur'an'ın bir çekirdeği, bir tohumu olduğu. Daha sonra o çekirdeğin tohumun büyüyüp boy verip meyve verdiği, veya tam halini aldığını düşünebiliriz. Zihnimizde böyle canlandırabiliriz. Bu durum hani işin hakikatine daha uygun olmuş olacaktır diyebiliriz. Yahut işte çocuk ana rahmine düşünce aslında dünyaya gelmiş olmaktadır. Yani o artık bir insandır. Ama biz dünyaya gelmek kavramını doğumdan sonrası olarak biliriz, öyle düşünürüz, öyle kabul ederiz ya. Kendi açımızdan bakarız çünkü. Yani anne babalar daha iyi bilirler. Çocuğu elinize almadan böyle hani kendilerini pek de tam olarak anne ve baba gibi hissetmezler. Ama ellerini aldıktan sonra hani o yeni doğmuş bebeğin kokusunu diyelim içlerine çektikten sonra böyle kendilerini tam anne baba gibi hissederler ya. Halbuki doğumdan önceki dokuz ay önce de sen anne veya babaydın yani. Sadece onu kucağına almamıştın. İşte hani Kur'an da Kadir Gecesi'nde inmiştir. Yani dünyaya gelmiştir. Gerisi artık onun tezahür etmesidir. Kendini tam olarak göstermesidir. Hayatın içine dahil olmasıdır. Gözle görülmesi, kulakla duyulması, okunması, anlaşılması, kendisiyle amel edilmesidir. Yani bizim algı dünyamıza girmesidir. Bu durum önemli. Yani bunun anlaşılması önemli. Çünkü özellikle dua ve duanın kabulü yahut hani kader planında lehimizde veya aleyhimizde hüküm verilmesi konuları için de önemli bu mevzu. Mesela siz bir namazın ardından dua edersiniz veya gecenin son üçte birinde kalkar teheccüdünüzü, hacet namazınızı neyse artık kılar ve dua edersiniz ve o duaya o an icabet edilir. Yani sizin duada istediğiniz şeyi verecek tohum toprağa gömülür. Ancak konseptine göre, şartlara göre sizin duam kabul oldu, duada istediğim bana verildi demeniz üç günü, işte üç haftayı, üç ayı, üç yılı, bazen otuz yılı bulabilir yani olayın mahiyetine göre. İşte Kur'an da Kadir Gecesi'nde nazil olmuştur ve fakat kendisini göstermesi, bizim onu görebilir, okuyabilir, anlayabilir hale gelmemiz kaç yılda olmuştur? yirmi üç yılda mı aşağı yukarı vahiy o kadar sürüyor. yirmi üç diyelim, yirmi üç yılda olmuştur. Şimdi diğer taraftan malumunuz Kadir Gecesi'nin zamanı belirsiz, tam olarak hangi gün olduğu belli değil. yirmi yedinci gece olabileceğine dair güçlü rivayetler var. Fakat o konudaki hadislerin toplamından anladığımız kadarıyla Kadir Gecesi Ramazan'ın son on gecesinden biri. Hususan hani son on gecenin tek sayılı gecelerinden biri, yirmi üç, yirmi beş, yirmi bir, yirmi yedi, yirmi dokuz. Bu da sabit ve kesin değil. Yani bir sene yirmi üçü, diğer sene yirmi beşi, sonraki sene yirmi yedisi olabilir. İmam-ı Azam da böyle düşünüyor. Sonuçta ama böyle bir gece var ve bu gece Kur'an'ın indirildiği, ayrıca önemli işlerin hükme bağlandığı bir gece. Yine burada inna enzelnahu yani onu biz indirdik denilmiş, ben denilmemiş. Enzelna'daki na yani nun harfi malumunuz Arapçada azamet nunu denilir. Bu da hani azameti, saltanatı, haşmeti ifade eder. İndirenin büyüklüğünü ifade eder. Bir yandan da indirilenin şerefini ifade eder.
Yine Kadir kelimesi farklı anlamlara geldiğini söyleyebiliriz. Hani hepsi de konsepte uygun anlamlar. Örneğin kadir hani kader kelimesiyle ilgili kader, takdir o anlamlarda kullanılır. Bu bağlamda Kadir Gecesi de işte kader, kader gecesi demek olur ki hani her hikmetli işin belirlendiği, takdir edildiği, her önemli işin hükme bağlandığı gece ve azamet demek. Ki bu gecenin şerefi, azameti, önemi, büyüklüğü zaten malum. Yine kadir hani kadru kıymet deriz ya, o anlamı vardır. Kıymet değer demektir. Yani kalite demektir. O gece en kıymetli, en kaliteli kitap inmiştir yani ve ayrıca o gecede yapılan ibadetler, okunan Kur'anlar, kılınan nafileler, işte zikirler, salavatlar, istiğfarlar daha kıymetlidir demek olur. İlk ayet böyle. İkinci ayete geçelim. Ve mâ edrake mâ leyletul kadr. Yani motomot çeviri şu demek, sen Kadir Gecesi'ni nereden bileceksin? Bu kalıp, yani sen X'i nereden bileceksin, ne bilirsin kalıbı bizde kullanılınca hani Türkçe'de, yani kime karşı kullandıysanız muhatabı bir parça küçük görme anlamı verir ya. Yani işte mesela meşhur Ahmet Kaya şarkısı, siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Aklıma o geldi de, veya işte Şebi Yelda'yı müneccimle muvakkıt ne bilir? Müptelayı gama sor, kim geceler kaç saat? Var ya hani burada da müneccimleri, muvakkıtları, yani güneşe bakarak namaz vakitlerini belirleyen adamlar muvakkıtlar. Onları bir cins gömme var yani, fark etmişsinizdir. Veyahut işte hani gündelik dilden sen matematikten ne anlarsın, sen şiirden, sinemadan, edebiyattan ne anlarsın gibi. Ama hani sen Kadir Gecesi'ni nereden bileceksin ibaresi aslında bu, an, bu anlamlarda, yani bu çağrışımlarda değil. Yani bir aşağılama anlamı olmayan bir ibare. Ki Cenab-ı Hak vahiy indirdiği kuluna, kendi seçtiği nebisine böyle hakaretamiz bir ifade kullanmaz yani, haşa. Yani çevirilerde öyle anlamlara denk geldiğimiz zaman dikkatli olalım diye söylüyorum. Bizim için olabilir yani Kur'an'ın asıl muhatabı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amenna, ama bize de hitap eder yani. Bize hitap eden yönüyle bu ibareleri hani sen kimsin ki Kadir Gecesi'nin kadrini kıymetini anlayasın diye anlamamızda bir mahsur yok. Fakat asıl olarak şu mana var burada. Hani bu gece hakkında senin henüz bilmediğin şeyler var. Dikkat et, kulak ver, iyi anla. Bu da aslında bir cins davettir yani sen kendi idrakinle bunun kıymetini takdir edemezsin ama ben sana öğreteceğim şimdi, dinle demek gibi. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah bildirmedikçe bilebilecek değildir yani. Biz de Efendimiz bize bildirmedikçe bilebilecek değiliz. Yani burada haşa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la kendimizi eşitlemiş olmayalım. Yani onun bilmesiyle bizim bilmemiz hiçbir zaman aynı şey değildir ve hiçbir zaman da öyle olmayacaktır. Bu ikinci ayetin uzun manası da böyle diyelim. Devam edelim. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. O Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Yani bu hayır, hayır, hayırlı olmak kavramlarını biraz deşmek lazım. Bizler bu kavramları hani sadece dini açıdan algılamaya alışkınız ya biraz Türkçe'de yani. Hani hayırlı olsun, hayırlı sabahlar, işin sonu hayır olur, hadi hayırlısı gibi kalıpları kullanınca böyle genellikle meselenin manevi açıdan veya dini açıdan hayırlı olmasını kastederiz. Hani günaydın yerine hayırlı sabahlar diyen adam bile biraz daha dindar bir çağrışım yapar bize. Ancak bu kelimeler yani Hayır, hayır kelimesi Arapçada sadece manevi ve dini menfaatleri değil, maddi manevi yani dini, dini dünyevi bütün iyilikleri, bütün menfaat türlerini içine alan bir kavramdır. Hatta Kur'an'da bir yerde bu miras ayeti para veya maddi bakiye, yani miras bırakanın maddi varlığı anlamında da kullanılıyor. Dolayısıyla meseleyi sadece ahirette işe yarayacak sevaplar, hani dünyevi karşılığı olmayan manevi hayırlar gibi anlamamak lazım. Bu önemli çünkü hani bu anlam darlığı, dar ufukluluk bizi şeye götürüyor sonuçta. Kadir Gecesi'nin bütün manası hani sevap katsayılarının artmasından ibarettir. Hani normal zamanlarda bir sayfa Kur'an okumaya bin sevap varsa bu ayda işte yüz bin sevap vardır. Mesele bundan ibarettir. Hayır, bundan ibaret değildir. Yani bu bir indirgeme sorunu. Yani ortada bir bütün var, birçok parçadan oluşan bir bütün. Sen o parçalardan sadece birini alıyorsun ve bütün budur, bundan ibarettir diyorsun. Yanlış, eksik. Elbette ahiret sevapları çok önemlidir. Yani dünyadaki her şeyden daha önemlidir de denilebilir. Ama mesele sadece bu değil yani. Meseleyi sadece buna indirger isek daha farklı istifade yollarını kendi ellerimizle de kapatıyoruz demek olur. Sonuçta Kur'an bize bu gecenin kavram olarak yani bin aydan daha hayırlı, daha faydalı, maddi ve manevi açıdan daha menfaatli, daha verimli olduğunu, işte hayır, iyilik, doğruluk, güzellik adına her şeyi kapsayacak kadar önemli olduğunu söylüyor. Peki neden bin ay? Çünkü çok basit, yani Arapların o zaman günlük dilde veya o dönemin matematik seviyesi, sayısal bilgisi, yani sayı sayma, hesap yapma bilgisi açısından bilip kullandıkları en büyük sayı bin. Milyon değil yani mesela. Yani milyon henüz tarif edilmemiş o dönemde, o kültürde ihtiyaç da yok zaten ama mesela on tane bin veya yüz tane bin, bin tane bin diyebiliyorlar. Yani elfu elfin mesela, bin kere bin demek, bin tane bin demek. Hani o dönemin zeki anlayışlı insanları bu bin ay denilince hani on tane yüz ay anlamıyorlar. Belki yüz tane bin, bin tane bin gibi sayıları da anlıyorlardır illaki ama hani genel kullanım, o kültürün genel kullanımı açısından bilinen en büyük sayı bin. Bu da büyük ihtimal kesretten kinayedir ve hesap edemeyeceğiniz kadar gibi bir anlama gelir. Yani bir bedevi de öyle anlar. Şehirli okumuş yazmış bir Arap da öyle anlar. Diğer yandan bu tarihsel mesele bir tarafa, hani sonuçta Cenab-ı Hak bir sayı vermiş, bin demiş. Elfi veya elfin demiş, bin demek. Bununla gerçekten yani reel bir karşılığı olabilir. Yani gerçekten böldüğün zaman ne ediyor? seksen üç virgül üç, üç devrediyor. seksen üç virgül üç senelik bir karşılığı da olmuş olabilir. Mesela buna da işte bir insanın yaşayabileceği maksimum ömür süresi diyebilirsiniz yani ortalama olarak. Bu durumda hani bu gece bir ömre bedeldir manası çıkar ortaya ki bu da anlamlıdır. Yani bu geceyi tam hayırlı, verimli, böyle sağlıklı bir ömrün çekirdeği olarak görmek de mümkündür. Hani insan Kadir Gecesi'nde maddi manevi farklı hayırlar için öyle bir bereketli tohum kazanmış olur ki o tohumun meyveleri Tam böyle sağlıklı, hayırlı bir ömürden daha fazla, daha bereketli olabilir yani. Ona denk değil bakın, daha fazla diyor, daha hayırlıdır diyor ayette. Yani evet, tam manasıyla idrak edilip ihya edilmiş, tam değerlendirilmiş bir Kadir Gecesi'nde kazanılacak maddi ve manevi hayırlar bir ömür boyu çalışmakla kazanılacak maddi manevi hayırlardan daha fazla, daha hayırlı olabilir. Tam derken ne demek istiyoruz? Ve herkesin kendi tamlık seviyesini kastediyoruz. Yani senin tamlık seviyen yüzde seksendir. Bir başkasının yüzde altmıştır, bir başkasının yüzde doksandır, bir başkasının yüzde ellidir. Benim yüzde ondur. Yani benim kapasitem o gece on sayfa Kur'an, işte on tane salavat, on tane istiğfar, on rekat nafile namazla dolmuş olabilir. Tabii bunların manevi keyfiyetleri dahil, ihlas, samimiyet, teveccüh, şuur vesaire. Ama mesela sen elli sayfa Kur'an, yüz salavat, bin istiğfar, yirmi teravih artı yirmi rekat nafile daha kılmalısın kendi keyfiyetin itibariyle. Bir başkası iki sayfa Kur'an, sekiz rekat teravihle de kendi kapasitesini doldurmuş olabilir. Yani hiç kimse bu nedenle olmadı ya tam yapamadım deyip negatife kapılmamalı. Bunun da bir anlamı yok. Burada ayrıca hani yukarıda hayır kavramının maddi manevi her şeyi kapsadığını söylemiştik ya. Yani mesela Kur'an'ın her harfine bir sevap veyahut işte on sevap vardır hadiste geçtiği haliyle. Bu gece yani Kadir Gecesi'nde ise Kur'an'ın her bir harfine çarpı bin olur. Yani her harfine bin veyahut işte farklı hadislerde hesaba katarsak on bin sevap demektir. Bu işin manevi yönü, ahirete bakan yönü. Bir de bazı yorumcular şöyle bir hesap yapıyorlar. İşte hani güneş takviminde bir yıl üç yüz altmış beş gün, ay takviminde üç yüz elli beş gün, ortalama üç yüz altmış gün eder. İşte üç yüz altmış bölü on iki desen otuz eder. Her ay otuz gün. Yani senin bir günün otuz bin gün edebilir. Yani mesela Kadir Gecesi'nde bir insana Allah'ı, Kur'an'ı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatırsınız. Ve diğer günlerle kıyaslanamayacak bir bereket hasıl olur ondan. İşte diğer günlerde iki birim bereket var ise bu işlerde bu gecede iki bin birim bereket olur. Veya yirmi bin veya iki yüz bin birim bereket olur. Yahut dünyevi bir işte mesela bir ürünün, bir malın, bir kitabın reklamını yaptınız. Meşru bir ürün tabii. Diğer zamanlarda o reklamın karşılığını bire iki alacaksanız bu gece için bire iki bin alabilirsiniz yani. Bu kapı açıktır. Hani bu gece hikmetli işlerin karara bağlanacağı gece ya, böyle dileyin benden ne dilerseniz gibi bir fırsat verilmiş oluyor bize. Size dua edersiniz. Yani o saltanat makamına, ilahi saltanat makamına bir dilekçeyle başvurmuş olursunuz. Ve o dilekçeniz gerekli işlemlerden geçtikten sonra işte işleme konulur. Yıl içinde hiç tahmin etmediğiniz, beklentilerinizin çok ötesinde rahmetlerle, bereketlerle, lütuflarla karşılaşırsınız yani. Hatta böyle hiç aklınıza gelmez. Kadir Gecesi ettiğiniz dualardan birisi kabul olmuştur. Fakat o yukarıda anlattığımız konsept çerçevesinde birkaç ay sonra onun tezahürü, tam meyveleri ortaya çıkmaya başlamıştır ve siz de şaşırırsınız. Ya ben bu konuda pek dua da etmemiştim. O ettiğiniz duayı da hatırlamayabilirsiniz. Belki araya sıkıştırıverdiğiniz bir duadır yani. Fakat samimiyetle etmişsinizdir. Birkaç ay sonra, belki bir iki sene sonra onun semeresini gördüğünüz zaman hani değildir bana <laughs> layık bu bende, bu lütufla bu ihsan nedendir filan dersiniz yani. Şaşırırsınız o ilahi lütuf karşısında. Cenab-ı Hakk'ın böyle tecellileri de çoktur.
Yine insanlık adına çok önemli olayların da Kadir Gecesi'nde gerçekleştiği veya tohumunun Kadir Gecesi'nde atıldığı da söylenebilir. İşte çünkü Kur'an Kadir Gecesi'nde inmiştir yani. Bedir Savaşı kuvvetle muhtemel Kadir Gecesi'nin ertesi gününde kazanılmıştır. O kanaatte olanlar çok. Bunlar bildiklerimiz. Kesin bilmediğimiz şeyleri de buna kıyas edebilirsiniz. Yani mesela Hazreti Musa Aleyhisselam'a vahyin Kadir Gecesi'nde geldiğini söyleyebilirsiniz. Yahut Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle birlikte Kadir Gecesi'nin gündüzünde yahut gecede tam bilmiyoruz, o denizi geçmiştir diyebilirsiniz. İşte Hazreti İsa Aleyhisselam'a o maide, o gök sofrası Kadir Gecesi inmiştir diye düşünebilirsiniz. Bunları kesin bilgi olarak söylüyor değilim yani ama insanlarla ilgili büyük meseleler, hani o meseleleri etkileyecek büyük işlerin tezahürü, işlerlik kazanması Kadir Gecesi'nde oluyor yani. Buna kuvvetli bir işaret, hatta delalet var bu surede, bu ayette. Bu nedenle sizi de etkileyen veya etkileyecek olan büyük olaylar, büyük dünyevi olaylar, hatta belki siyasi, belki idari, belki askeri, belki ekonomik, belki küresel ama her halükarda büyük olaylar içinde bu gecede dua ediniz, etmeliyiz. Geçelim diğer ayete. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min külli emr. Tenezzelu iner veya inerler, melaiketu melekler ve ruhu ve ruh biizni rabbihim Rablerinin izniyle min külli emr her iş için. Toparlayalım, melekler ve ruh her iş için Rablerinin izniyle nüzul ederler, inerler. Burada melekler ve ruh kavramları ayrılmış görüyoruz. Hani tefsirlerde hatta bazı meallerde melekler ve Cebrail diye yazar, öyle anlatılır. Yani ruh kelimesine o Cebrail'dir aleyhisselam diyenler olmuş. Böyle anlaşılmasında pek bir sakınca yok. İsteyen öyle anlayabilir. Bunun makul yönleri de var yani. Yanlış diyemeyiz ama ruh dediğimiz şey esas itibarıyla hani sana ruhtan soruyorlar de ki o Rabbimin emrindendir. Yani emir alemindendir. Size bu konuda çok az bir bilgi verilmiştir. Ayetine de istinaden diyebiliriz ki ruh denilen şeyin ne olduğunu tam kavramamız pek mümkün değil. Hatta hiç mümkün değil. Kur'an'da da farklı anlamlarda kullanılmış. Örneğin vahiy anlamında kullanılmış bir yerde. Başka yerde melekler ve ruh diye ayrılmış. Hatta meleklerin inmesini, inişini ruha bağlamış. Yani Nahl suresinde melekleri kullarından dilediğine emrinden olan ruh ile indirir buyurmuş yani. Ruh dediğim şey bu ayette melekten de öte bir şey. Yani meleğin de tabi olduğu bir şey diyebiliriz burada. Dolayısıyla Hazreti Cibril Aleyhisselam'ın da tabi olduğu bir şey yani. Yine Kur'an'da Cibril Aleyhisselam manasına kullanıldığı da olmuş. Ruhul Kudüs için ittifakla Hazreti Cebrail Aleyhisselam demişler mesela. Yahut ruh her varlıktan daha ayrı bir varlıktır. İşte melek de değil, cin de değil, insan da değil. Cesedi meleğe benzer, işte yüzü insana benzer ama yedinci katta bulunan özel bir varlık türüdür. Bir tür melektir yani harici varlığı itibariyle melek ama bir özel bir tür melek diyenler olmuş. Yine bir başka ayette Hazreti İsa Aleyhisselam ruh olarak tavsif buyurulmuş. Fakat biz genel olarak şunu diyebiliriz. Bu ruh dediğimiz kavram esas itibarıyla hani maddi alemlerle manevi alemler arasında yahut insan ile maneviyat alemleri arasında, mülk ile melekut arasında, yani fizikle metafizik arasında bağlantıyı sağlayan şey, Bu şey kavramına, hani şey öyle bir şeydir ki her şey bir şeydir. Şey çok önemli bir kelime aslında. Hani buna ne diyeceğimizi tam bilemiyorum. Kullanıcı arayüzü demiş birisi, öyle bir örnek getirmişti. İster bir cins modem deyin. Hani modemler bir sinyali başka bir sinyale çevirir. <clears throat> Böylece bilgisayarlar, telefonlar internete bağlanabilir ya, yahut arayüz. Yani bedensel bir varlığımız var. Biyolojik, yani fiziksel. Burada ve şu anda yani böyle bir varlığımız var mevcut. Ama bu insan, yani bu varlığın adına insan diyoruz ama bu insan aslında Kâlu Bela'da da bir insandı yani şu an hatırlamadığımız. Şuur seviyemizden çok uzakta. Bir zaman, bir dönem ruhani bir varlık olarak da var idik hepimiz. Yani şuuru keskin olanlar, belli bir seviyeyi idrak etmiş olanların o dönemleri, o haleti hatırlaması mümkündür bu arada. Bunu da antiparantez ifade edip geçelim. İşte o insanla şu andaki beden arasındaki yahut insanın manevi alemdeki hakikatiyle diyelim, bu dünyadaki biyolojik varlığı arasındaki iletişimi, irtibatı sağlayan arayüz, ruh dediğimiz şey. İşte bu ruh Kadir Gecesi'nde inmekle insana, insanlara yepyeni bağlantı yolları açmış oluyor. Yani bu yeni bağlantı yollarını da iyi değerlendirmek lazım. İşte meleklerin her iş için inmesi meselesi de buna benzer düşünülebilir. Bütün melekler olarak anlamamak lazım bunu. Hani kendilerine tavsiye edilen işleri yerine getirmek için inerler. Yani bağlantı kurarlar yahut kurulan bağlantıları değerlendirirler. İşlerini öyle yaparlar. Biizni Rabbihim, Rablerinin izniyle, bu özellikle belirtilmiş. Hani bunu belirtmese biz yine onların Cenab-ı Hakk'ın izni dışında bir şeylerle meşgul olduklarını düşünebilir miydik? Düşünemezdik. Yani öyle bir şey sorulmadan. Fakat onların kendi icraatlarına kapılıp giderdik ve zihnimizde Cenab-ı Hak'tan uzaklaşırdı yani. Dolayısıyla Cenab-ı Hak biizni Rabbihim demekle, bunu özellikle belirtmekle bize bir şey söylüyor yani. Her şeyin kendisine bağlandığını, kendisiyle ilgili olduğunu tekrar hatırlatmış oluyor. Çünkü bütün işler, ruh, melekler, maddi ve manevi olan biten her şey Allah'ın izniyledir yani. Her şeyi oraya bağlamak lazım onun için. Her şeyin onda hallolacağını, işte her şeyin dizgininin onun elinde olduğunu bilmek, buna inanmak lazım ve bu inancı sık sık tazelemek lazım. Çünkü bak, bakıyoruz ortada müthiş bir işleyiş var yani. Müthiş bir metafizik işleyiş var, müthiş bir fiziksel işleyiş var. Hani kainat baştan başa madde veya enerjiden ziyade bir oluş ve bozuluş evreni. Fizik işte bu oluş ve bozuluşların peşinde. Biyoloji kendi çapında öyle, kimya kendi çapında öyle, astronomi kendi alanıyla ilgili olarak öyle, edebiyat, dil bilim, coğrafya öyle. Yani hepsi bu oluşları ve bozuluşları çözme derdinde kendi açılarından. Ama her şey yani, her şey eninde sonunda Allah'a bağlanmalı. Çünkü her şey onun izniyle, onun ilmi, iradesi ve kudretiyle, onun meşiyetiyle. Son ayete geçelim. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Fecr, tulu edinceye, doğuncaya kadar o gece selamdır, selamettir. Yani o gece işte ortalık aydınlanıncaya, böyle fecr-i sadık doğuncaya, sabah ortaya çıkınca, çıkıncaya Yahut şafak atıncaya kadar her şey selam ve selamettir. Yani demek ki o gece verilen kararlar, verilen hükümler de hep selamdır, selamettir yani. Kullarla, insanlarla ilgili olan kararlar ve hükümler de yine insanlar için selamdır, selamettir. Onların mutlaka hayrınadır. Zaten hani bu gece Kur'an indirildiği için, insanlık alemine bir tohum olarak bu gece atıldığı, bu gece gömüldüğü için de zaten bütün insanlık adına baştan sona selamdır, silmü selamettir yani. Evet, kısa bir tefsiri bu şekilde olmuş olabilir. Cenab-ı Hak ömrümüzde en az bir kere Kadir Gecesi'ne rastlamamızı ve onu razı olacağı şekilde değerlendirmemizi nasip etsin. Bu da aslında yani gerçekten Kadir Gecesi'ne rastlamak ve onu değerlendirmenin genel bir kaidedir. Kadir Gecesi dışındaki amellere de bağlı yönleri var. Yani nasıl ki namazın kalitesi namaz dışındaki yapıp ettiklerimize bağlıdır. Orucun kalitesi, özellikle Ramazan orucunun kalitesi Ramazan dışında nasıl yaşadığımızla da çok ilgilidir. Aynı şekilde veya benzer şekilde Kadir Gecesi'ne rastlamak ve Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı şekilde değerlendirmek de bir yönüyle büyük oranda diyebilirim. Kadir Gecesi dışındaki geceleri, Ramazan gecelerini, Ramazan'ın bütün gecelerini, üç ayların bütün gecelerini veyahut ömrün bütün gecelerini nasıl diyelim kaliteli bir şekilde değerlendirmekle de yakından ilgilidir. Hatta buna binaen İmam-ı Azam'a atfedilir ama esasında bir sahabe, ismini unuttum şu anda. O sahabeye atfedilir. Yani birisi sorduğu zaman Kadir Gecesi senenin her gecesinde olabilir diyor. Fakat onun böyle dediğini başka bir sahabeye sordukları zaman o sahabi de o öyle demek istememiştir. O hani Kadir Gecesi'ne rastlamak istersen bütün gecelerini değerlendir manasında demiştir onu. Yoksa o da biliyor hani Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son on gecelerinden birinde olduğunu manasında bir şeyler söylüyor. Hakikaten öyle yani. Kadir Gecesi'ne rastlamak bir mazhariyet ve bu mazhariyete ulaşabilmek için Kadir Gecesi dışındaki geceleri de Cenab-ı Hak en azından kendi çapımız itibariyle iki rekat nafile namazla da olsa fazladan kendisine teveccühle değerlendirmemizi nasip etsin. Amin.